1, 2, 3, 4. Sabah kalkmışım, okula gitmişim, serviste uyuyakalmışım. Arkadaşımla gezerken mis gibi mis gibi kızartma kapıyor, mis gibi mis gibi kızartma kapıyor. Oh oh, oh çayla oh, oh, yanında, oh oh, oh çayla oh, oh, yanında. Oh, kahvaltı kahvaltı yaptım tamam, <laughs> ama benim karnım hala aç. Eve gitsem de bir kahvaltı yapsam. Dil <laughs> daldan, <laughs> Aha ah aha ah dersi girmem gerek, kazağı unutmam gerek, çay içmemem gerek, gerek gerek. Dersi girmem gerek, kazağı unutmam, <laughs> unutmam gerek, çay içmemem gerek, gerek gerek. Allah Allah gerek. Dersi girmem gerek, kazağı unutmam gerek, çay içmemem gerek, gerek gerek. Dersi girmem gerek, kazağı unutmam gerek, çay içmemem gerek. নে জে